Hocam, bir ürünü değerinden fazla satmak.
Bir ürün misli ise, yani misli demek ne demek? Çarşı pazarda bunun aynısı var. Mesela ekmek. Belli mi bunun fiyatı? Belli. iki lira değil mi? Bayağı da zam geldi ya. iki lira. Şimdi sen İstanbul'a yeni gelsen, birisi sana bu ekmeği beş liraya satsa, senin bunu geri verme hakkın var. Niye? Gabni fahiş yaptı bu. Fahiş fiyattan sattı. Niye? Bunun misli var çünkü. Misli. Yani piyasada bunun bir değeri belirlenmiş. Net. Ve aynısını bulabilirsin. Aynısını. Ama kıyemi mallarda, kıyemi demek ne demek? Mesela koyun. Koyun misliyi değerlendirebilir misin? Aynı koyundan var mı bir tane daha? Farklılar. Kilosu farklı, derisi farklı, yağı farklı. Mesela ikinci el araba. Marka aynı ama senin binmenle benim binmem başka şeyler ifade ediyor. Senin kilometrenle benim kilometreme göre fiyat değişiyor. Bunlarda istediğim fiyata satarım. Kıyemidir çünkü bu mal. Yani çarşı pazarda bunun eşi benzeri yok. Bir fiyat neti de yok. Anlatabildim mi? Bunda atıyorum arabayı almışsındır yüz bin liraya. Bir ay sonra Ö T V zammı gelmiş, araba olmuş üç yüz bin lira. E şimdi ben aradaki iki yüz bin lira haram mı oldu yani? Olmadı. Niye? Bu kıyemi çünkü. Ama misli olsaydı, fabrikasyon olsaydı, aynısından olan olsaydı, piyasada fiyatı belli olsaydı, o şekilde beni aldatsaydı, fiyatı piyasada üç lira olan bir şeyi bana on liraya satsaydı, benim o malı geri verme hakkım ve parayı geri alma hakkım vardır. E böyle bir şeyi de adam katakulleyle yapmışsa tabii ki haram olur misli malı. Ama kıyemilerde böyle bir şey, bir kar marjı yani sınırlaması doğru değil. Ama tabii misli ise gabni fahiş olmayacak, işte aldatma olmayacak. Ama bir adam murabaha yapıyorsa, murabaha demek ne demek? Güvene dayalı alışverişler. Yani mesela murabaha demek karlı. Aldığım sermayenin yüzde şu kadar karına sana satıyorum. Yani benim bu bana mal olması şu kadardı bunun. Ben bunu bu kadara aldım demek istiyor adam. Yani güvene dayalı satış yapıyor. Diyor ki bana bu bu kadara geldi abi. Sermayemin yüzde yirmisine sana satayım. Demek ne demek? Mesela bu adam bu telefon bana yüz liraya gelmişse o zaman kaça satmam lazım? Böyle düşünün, yüz yirmi liraya satmam lazım. Ama araştırsak etsek ki ben adamı kandırmışım. Meğersem bu bana yüz liraya gelmemiş de doksana gelmiş. Adama yalan söylemişim. Bu caiz olmaz tabii. Çünkü niye? Burada güvene dayalı bir alışveriş yaptık. Murabaha yaptık. Tamam. Ama müsaveme dediğimiz hiçbir şey söylememişim. Fiyatı bu kardeşim. Alıyorsan al. Ben şu kadar aldım, sermayem bu kadar dememişim. Bu budur. Ve kıyemi ise bunun bir sınırı yok. Ama misli ise dediğim gibi ekmek. Misli var bunun yani. Bu ne kadar? Bu iki liradır. Ama adamı kandırmış. beş liraya vermiş. O zaman geri verme hakkı var.